Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hay Day oynuyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bugün sizlerle Hay Day oynuyoruz. Ah, kremamız hazır. Şöyle şimdi gitsin bu. Şöyle bu da alacak ekmeğini. Aa. Al git bakalım. O hazır olmuş arkadaşlar. Şöyle hemen alalım. Ve şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle. Burada şöyle. Dur şunları doyuralım. Nasıl? Arkadaşlar inekler aç. <laughs> Olsun, şimdi hazır olacak. Şurada yemler. Ben bunları nasıl veremiyorum? Şunu. Aa, yumurta da var. Cidden bilmezdim bu arada. Şöyle bakalım. Ödül al bakayım. Oh yes, 7. seviye. İşte cadde üzeri dükkanın diğer oyuncuların satın alması için oraya satılık ürünler koyabilirsin. Satmak istediğin ürün miktarına karar verebilir, fiyatı belirleyebilir ve hatta yerel gazetede reklam verebilirsin. Şimdi dene. Cadde üzeri dükkanı gözden geçir.
Ne satsak ne satsak. Yok ya, bir şey satmayalım. Gazeteyi posta kutusundan bulabilirsin. Oraya bakarak diğer insanlar neler sattığını gör. Ya buraya yok. Hop. Şöyle. Tavuklar aç. Şöyle yemlerini verelim. Ya da şurada şey yapıyor, onu şey yapalım. Nasıl desem. Şu ekmek ne? Ah, tamam. Az süre varmış. Dur, ah, mısır ekmeği istiyormuş bak. Esmer şeker. Şöyle bakalım. Yükseltelim şöyle depoyu. Aa, ki neden baktık? Anlamadım. Anladım ama neden baktığımızı anlamadım. O ikisi de aynı. Aa, aynı değil. <laughs> Bir sürü tavuğumuz var ha. Şunlar uyuyor ha. Çok güzel uyuyor. Uyuyor. Oo, krema da yapıyoruz. Şu ne? 9 seviyede açılıyormuş. Şimdi şunu yaparız. Son iki ekmek şey yapmamız lazım. Şöyle 25 saniye kalmış. Arkadaşlar şurada 30 dakika ne oluyor ha? Çok uzun. 10. seviyede neler açılıyor? 3 tane böyle 3 tane alabiliriz. Güzel. Al şunları böyle buradan yap. Şöyle mısırları şey yap, yine şey yapalım. Şöyle hazır. Oo, soya fasulyesi çok zaman alır. Cidden zaman alır ha.
Şöyle bakalım. Bir şey hazır mı bari? Bakalım şöyle de. Son iki ekmek istiyor. Ha, burada sadece bir ekmek istiyor. Tamam. O bir ekmek hazır. Ne yardım? Hayır hayır. Git git. Şöyle. Gitti geliyor. Şöyle bakalım bak. Oo. Şöyle. Oha, 6 saat. Demek bu öteki bölüm oluyor. Zaten 3. bölümümüz. O hazır olmuşlar ha. Bunlar da hazır olacak. Şöyle hemen şöyle yapalım. Ya. Ya bu ne zaman hazır olacak? Zaten iki tavuk yemimiz kaldı. Arkadaşlar şimdi 10 seviye olunca domuz çiftliğimiz olacak. Domuz şey yapacağız. Ondan sonra 16 seviyede koyun. 32 seviyede keçi. 39 seviyede bal arısı. 39, 62 seviyede sincap. Çok arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar cidden bu bölüm de sıkıcı geçecek gibi. Cidden çok sıkıcı geçecek gibi duruyor. Şöyle Greg'in şeyinde şey arayalım. Hediye hediye. Şöyle bir bakalım hediyelere. Hediye varsa orada. Ama vardır. Şöyle bakalım bakalım. Daha gördüm. İkincisini de gördüm. Hayır. Oh. Başka hediye yok mu? Şöyle üstüne bakalım. Arkadaşlar şimdi bu gerçek insan mı yoksa robot mu? Ya ben ne yapıyorum?
Şöyle hazır olacak sonra. Oh, oh, oh. Aha. Yes. Şimdi hepsini doyurabilirim. Şöyle doyurdum. Bir saat sonra süt verecekler. Bunlar da 12 dakika sonra yumurta verecek. Şimdi sayalım. 8, 4, 8, 11 şeyimiz var. Bunlar saymazsak. Şimdi 6'sını, 5'ini mısır yapalım arkadaşlar. Benim fikrimce. 5'ini, hop, 6'sını yaptık yanlışlıkla. Şimdi de şuralarını böyle buğday yapalım. Sen mısır mı istiyorsun? Hadi git. Oha, 9 mısır. 9 mısır ne? Hayvan mısın? Şöyle cidden güzel çiftliğimiz var ha. 7 seviyeyiz. Şöyle ineklerimiz var. Mandıramız var. Şeker. Bu neydi? Dur. Bu neydi? Şeker fabrikası var. Ağır depolamamız var. Depolamayı arttıralım. Ha, olmuyor arkadaşlar. Ama arttırırız ya. Şurada böyle evim işte başarılar bu yazıyor. Ambar depolama. Aa. Sonra ekmeği zaten koymuşum. Şöyle şimdi mis gibi karnını doyuruyorlar arkadaşlar. Oo, bak bunu cidden ilk defa görüyorum. Şaka şaka. Yok ya, benim dedim burası temizliğim güzel gözüküyor. Oralarda böyle Grek gibi 100, 150 seviye olunca yaparız. 33 seviyede. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Böyle bize yardım ediyor. Biz oyunda değil ki bizim işlerimizi mi hallediyor? Cidden güzel olur ama. Aha, hazır buğdaylar. Arkadaşlar biz bir ekiyoruz, onlar iki olarak geliyor. Ve seviyemiz de artıyor. Cidden tavuklar da yemek yiyor. İnekler de. Oh, çok canım sıkıldı. Şu hazır olsun arkadaşlar şu yem. O zaman yavru o zaman dur. Bizim kaç iki tane tavuk yemimiz, bir tane de inek yemimiz var ve hazır. Ve videonun sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın.